Devlet destekli, KOBİ'lere yönelik devlet destekli ticari alacak sigortasını bir kademeye kadar getirdiniz ama benim algıladığım, yanlışsa siz düzeltiniz, sonradan dediniz ki ya bu sadece bunu KOBİ'lerle sınırlandıramayalım, bir adım daha öteye gidelim. İşte benim sanayici diye tabir ettiğim, piyasada reel sektör diye bilinen o kesime geçtiniz. Evet. Oraya yönelik. Ama bu devlet destekli alacak sigortası değil, değil mi?
Evet. Noyan Bey şöyle, aslında ticari alacak, devlet destekli ticari alacak sigortası, devlet destekli finansman ürünü, bunların ikisi ÖRYM tarafından, yani tamamen ÖRYM çatısı altında yürüyen iki üründen bahsediyoruz. ÖRYM'nin de biz işletici şirketiyiz Türk Reasürans olarak. Diğer bahsettiğiniz ise KOBİ üstü segment, ülkemizde de bazı global firmaların vermiş olduğu bir teminattan bahsediyoruz. Bunu biz Türk Reasürans çatısı altında veriyoruz. Türk Reasürans da direkt müşteriye ulaşamadığı için son kullanıcıya biz bu reasürans kapasitesini brokerlarımıza, sigorta şirketlerimize yine aynı uluslararası şirketler nasıl yapıyorsa sigorta şirketleriyle bir sözleşme yaparaktan onların üzerinden o kapasiteyi şu anda sağlıyoruz KOBİ üstü segmente. Çünkü zaten bizim çok da ciddi ÖRYM sebebiyle de hem bir know-how'ımız da vardı ve çok da büyük de bir talep geliyordu bu anlamda.
Talep var yani.
Çok ciddi bir talep var ve ilk büyük poliçemizi de geçen hafta itibariyle
Evet,
Yaptınız mı?
Evet.
İlk poliçemizi yaptık.
Ciddi bir prim.
Ciddi. Şöyle Noyan Bey, şimdi aslına bakın.
Prim size ait, o beni ilgilendirmiyor. Beni ilgilendiren tarafı ne kadarlık bir alacağı sigortaladınız?
Şöyle, tabii burada bizim Türk Reasürans olarak sunduğumuz üründe şimdi devlet destekli de bir tavan var. O da nedir? KOBİ tanımındaki tavan.
Evet.
Bizde KOBİ üstü segmentteki ise o tutar aslında bizim tabanımız. Oradan itibaren başlayıp yukarı doğru gidiyoruz. Yani KOBİ olmayan işletmeler.
Üstü sınırı yok herhalde orada.
Üstte herhangi bir sınırımız yok. Orada kapasitemiz, yani teminat kapasiteleriyle hesap ediliyor. Burada tabii KOBİ üstü dediğimiz, sizin sanayici dediğimiz reel sektör, büyük işletmeler, KOBİ üstü işletmeler aslında bu ticari alacak sigortasıyla KOBİ'lerden çok çok önce tanıştı. Yani 2006 yılından beridir.
Özel sigorta şirketi.
Evet, özel sigorta şirketleriyle tanıştı. Dolayısıyla aslında daha onlar arasında daha bilinir bir ürün.
Bilinirliği var, katılıyorum.
Yani açık söylemek gerekirse pandemi öncesinde biraz başlamıştı ama pandemiyle hızlanan yurt içi alacaklardaki teminat bulma sıkıntılarıyla beraber biz çok ciddi bir talep almaya başladık. Çünkü işin açıkçası yani pandeminin başlangıcıyla beraber devlet destekli alacak sigortasının Türk Reasürans'a devre çok hemen hemen aynı zamanlarda oldu. Devlet destekli alacak sigortasına çok iyi bir sınav verip iyi sonuçlar alınca KOBİ üstü tarafla ilgili de bize talepler geldi. Biz de artık bu yıl o talepleri karşılamaya karar verdik.
Ne kadarlık alacağı sigortanızı ısrarla şirket sormuyorum, tamam.
Tamam.
Rakamı söyleyin bana.
Yaklaşık 300 milyon liralık bir alacağı sigorta.
Alacağı sigortaladınız. Evet, son bir dakika sizle kapatacağım. Sizle açtım, sizle kapatacağım.
Bunu daha herhalde KOBİ'yi kapsadınız, sanayi kesimini de artık KOBİ üstünde kapsadınız tamamıyla
Teşekkür ediyorum. Evet, KOBİ üstünde kapsadık. Yani açıkçası söylemek gerekirse Noyan Bey, hani ÖRYM'de yapmak istediklerimizi büyük ölçüde zaten yaptık ve akabinde de Türk Reasürans tarafında da burada gördüğümüz ihtiyaca şu anda cevap veriyoruz. Özet itibariyle Türk Reasürans ihtiyaç gördüğü her yerde, her noktaya dokunmaya devam ediyoruz ve oradaki sorunları görüp bir şekilde çok hızlı aksiyonlarla ekseküte ediyoruz. Bu da bizim şirketimizin gerçekten ne kadar dinamik olduğunu gösteriyor. Ben sadece finansman ürünüyle ufacık bir şey söylemek istiyorum. Bu finansman ürünü benim için çok kıymetli ayrı bir yeri var. Onun için hani bir kuruma dönüştürdük ÖRYM'yi. Bu noktada da gerçekten gerek kurucu bakanımız, sonrasında yine devam eden bakanımız ve mevcut bakanımızın inanılmaz büyük katkıları var. Sonuca bizi yine bakanımız ulaştırdı sağ olsunlar. Dolayısıyla her birine ayrı ayrı bu ürüne verilmiş olan destek için çok teşekkür ediyorum. Büyük ve önemli bir süreçti. Sağ olun.
Selva Aran çok, çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Ali Sertaç Canal çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Ama bu ürünü önümüzdeki haftalarda da tekrar konuşalım.